Evet, merhabalar dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün önemli bir video ile, önemli bir konuyla beraberiz arkadaşlar. Zararda olanlar. Şimdi bunu konuşacağız. Bu konuyla ilgili çok fazla soru geliyor arkadaşlar. İleride de dönüp bu videoyu izleyebilirsiniz. Bence kesinlikle izleyin. Şimdi arkadaşlar ben bunu 4 başlıkta inceleyeceğim. Son 1-2 ayda ana paradan zararda olanlar, son 1-2 yılda ana paradan zararda olanlar, kardan zararda olanlar, al satta zarar yapanlar arkadaşlar. Şimdi öncelikle hepsinin öncesinde kendinize şu soruyu sormanız lazım. Ben niye zarar yaptım? Bak, bu piyasada zarar etmek sorun değil. Yani bu piyasanın kuralında bu var. Her zaman zarar edersin. Her zaman zarar edebilirsin. Bunda sıkıntı yok. Ama sen neden zarar yaptın? İşte panik al satışı mı yaptın? Birinin sözüne mi inandın? İşte ne bileyim hiç bilmediğin bir coin'e, tek coin'e yatırım mı yaptın? Mesela ben bakın şu kriptoda bu hataları yapma dediğim bir video var. Onu muhakkak izleyin. Yani henüz işte yükselişler güzel güzel devam ederken bak kriptoda bu hataları yapma. İşte bu hatalardan hangisini yaptın? Önce bunu bir tespit et. Önce neden zararda olduğunu bir tespit et. Bak bu çok önemli ve yoruma da yaz dostum yani. Ben neden zarar ettim sorusuna bir cevap yaz yoruma. Tamam. Şimdi son 1-2 ayda ana paradan zararda olanlar arkadaşlar. Bu nedir yani? Şöyle baktığımızda son 1-2 ayda ana paradan sen zarardaysan şöyle ortalama işte nereden almışsındır büyük ihtimal. Yani şu an aslında ciddi anlamda bir zararda değilsindir. Yani maksimum %30, %35. Çok tepeden almadıysan, çok tepeden almadıysan bak. Gidip tam şöyle tepelerden bir yerden aldıysan tabii ki daha fazla zarardadır. Şu an son 1-2 ayda böyle coin alıp tutanlardaki zararların ben çok önemli olduğunu düşünmüyorum. Çok önemli olduğunu düşünmüyorum. Bu zaten hani benim size daha önce videolarda da Kasım ayında söylediğim, eğer yeni coin alacaksanız zarara girmeyi göze alın. %30, %40 zarara girmeyi göze alın. Aralık ayında altcoin'ler %50 düşecek falan diyordum. Yeni coin alacaksanız nakit bekletin tarzında. Bu son 1-2 ayda zarara giren arkadaşlar için çok büyük bir sıkıntı yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Neden çok büyük bir sıkıntı yok? Yani bu piyasa bakın geçmiş boğa dönemini de incelersek zaten Bitcoin ne yapıyor? İşte geliyor 10.000 dolarlardan 42.000 dolarlara gidiyor. İşte oradan 42.000 dolarlardan 39.000, 29.000 dolara düşüyor. 29'dan işte 59'a gidiyor. 59'dan 44'e düşüyor. 44'ten 62'ye gidiyor ve oradan 51'e 50'ye düşüyor falan. Dolayısıyla şu anda da sadece ne oldu? 110, 108 bine gittik ve 90 bine, 92 bine düştük. Tamam mı? Bu normal beklenilen, beklediğimiz bir düzeltme hareketi.
Ha, burada son 1-2 ayda zarardasın. Burada arkadaşlar şu an şey yapabilirsin mesela. Eğer nakidin varsa bu tür zararlarda arkadaşlar kademeli olarak maliyet düşürürsün. Baktın altcoin'ler çok fena bir çakıldı. Sen %20 %30 daha zarardasın. Altcoin'ler çok fazla çakıldı burada. Ben olsam maliyet düşürdüm. Ben olayı böyle açıklayayım arkadaşlar. Hep ben olsam diye açıklayacağım konuyu. İşte ben olsam mesela burada maliyet düşürürdüm. Maliyet düşürmek nedir? Mesela bir coin'i aldın. İşte Ethereum'u 10 dolardan aldın. Ethereum 7 dolara düştü. Sen Ethereum'a biraz daha para sokarsın. Senin maliyetin 8,5-9 dolara gelir. Ethereum yükseldiğinde, döndüğünde daha rahat bir şekilde burada zarardan kurtulursun. Son 1-2 ayda ana paradan zarara girenler için çok büyük bir sıkıntı yok arkadaşlar. Yani inşallah yanılmam bu konuda. Zaman gösterecek tabii ki. Şimdi bir de son 1-2 yılda ana paradan zarar edenler var. Burada önemli soru şu. Yüzde kaç zarar ettin? Hangi coinler? Yüzde kaç zarar ettin? Hangi coinler? Şimdi %70, %80 hala zarardaysan büyük ihtimal senin aldığın coin piyasanın çok gerisinden geliyor. Ve ben olsam bu tür durumlarda arkadaşlar baktım bir coin aldım. Ya 1-2 yıl geçti hala %80, %90 zarardayım. %80, %90 zarardayım. Burada arkadaşlar ben olsam piyasada hype yapabilecek yeni bir coin bulurum. Ve arkadaşlar zararına o malı satarım, o yeni coin'e geçerim. Son 1-2 yılda ama bak %80'den fazla zarardaysam. Çünkü niye biliyor musun? O %80 zararın kapanması için o coin'in yani çok ciddi bir şekilde yükselmesi lazım. Anlatabiliyor muyum? Bu da çok zor bir durum arkadaşlar çoğu zaman. Yani senin maliyetine o coin'in gelebilmesi için, o eski coin'in senin maliyetine gelebilmesi için senin burada yani ciddi anlamda 8-9x falan yapman lazım ki senin maliyetin kapansın. Hani %80 zarara girince, coin %80 yükselince sen kâra geçemiyorsun maalesef. Yani böyle bir matematik var arkadaşlar ortada. Dolayısıyla burada hani son 1-2 yılda bir coin aldın. Bir de zaten bak şu hataları yapmazsanız zarara girmezsiniz. Tek bir coin'e girmeyin. Bunu yapmayın. Yani 2-3 coin'lik sepet olmaz. Maalesef burası kripto, burası borsa değil arkadaşlar. İşte İstanbul borsası değil. İstanbul borsası olsa derim evet 2-3 tane yeterlidir ama bu kriptoda kesinlikle yeterli değil sepet. 2-3 tane. Yani minimum 7-8 tane olması lazım. Tamam mı? Burada bu hususa dikkat edeceksin. Son 1-2 yılda ana paradan eğer %30, %40 zarardaysan %30, %40 bu da normal. Bu da kapanma ihtimali çok yakındır ve kâra geçme oranın da bence yakındır. Ama işte hani %60, %70, %80 üzeri zararlardaysan son 1-2 yılda ana parandan, burada arkadaşım senin yapabileceğin şey demek ki senin elindeki coinler, çünkü son dönemde piyasada her coin en az 2-3x gitti ve sen hala %70, %80 zarardaysan senin o coinleri bir değiştirmen lazım gerekir diye düşünüyorum ben. Tamam mı? Son 1-2 yılda da ana paradan zararda olanlar için bunu söyleyebilirim.
Kardan zararda olanlar, bunlar biz oluyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben Ağustos ayında dibin geldiğini çok net bir şekilde ifade edip alımları yaptım. Sepetimiz 4x'e kadar ulaştı ve şu an 2.5x'e düşmüş durumda. Kardan zarardayız. Bizim için şu an hiçbir sıkıntı yok. Bizim için her şey gayet güzel ilerliyor. Bu onun olması lazımdı. Çünkü ne diyordum Kasım ayında sizlere, Aralık ayının başında? Aralık'ta sepetimiz, kasamız %30, %40 eriyecek. Ama şimdi ne oldu? 4x'ten 2.5x'e düştük. Ha, yeni alım yapanlar vesaireler, zaten bunlar için ben ayrı stratejiler söylemiştim. İşte paranın %50'siyle alın, nakitin %50 kalsın, kademeli alın falan tarzında konuşmuştuk. Bizim için çok büyük bir sıkıntı yok arkadaşlar. Biz kardan zarar ede ede katlaya katlaya ilerleyeceğiz, tamam mı? Ve piyasadan çıkış yapacağımız zaman da gene kardan zarar etmiş bir şekilde çıkacağız. Yani karımızın nirvanasında piyasadan çıkamayacağız arkadaşlar. Bunu kabul edelim, tamam mı? Bak bunu kabul etmezsen çok fena içeride kalırsın piyasada. Bak bunu unutma. Karın yüzde nirvanasında piyasadan çıkamayacağız. Bunu kabul et. Kardan zarar ettiğimizde piyasadan çıkacağız belli bir noktada. Mesela örnek veriyorum. İşte 10.000 doların var, 10.000 liran var. Bu 200.000 liraya ulaştı, tamam mı? Yani ne yaptın sen? 20x yaptın. Ama sen 180 binde, 190 binde, yani 18-19x'te çıkacaksın piyasadan. Çünkü en tepeyi bulmaya çalışanlar piyasada içeride kalacak arkadaşlar. Bunu unutmayın. İçeride kalacaklar ve 2-3 yıl paraları eriyecek, pul olacak. Dolayısıyla kardan zararda olanlar için tek yapmaları gereken şey arkadaşlar, piyasada şu an için hiçbir şey yapmamak. Bu kadar net. Alsat'ta zarar yapanlar. Arkadaşlar ben çok fazla alsat tavsiye etmiyorum. Yani alsat yapabilmek için çok ciddi bir bilgi birikimi ve zaman gerekiyor. Alsat dediğimiz iş bu kadar basit bir iş değildir arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Bu işi bu piyasada herkes yapamaz. Ben de yapamam. Çünkü buna vakit ayıramıyorum arkadaşlar. Alsat yapmak için senin sürekli bir coin'i, yani günlük olarak, saatlik olarak, 4 saatlik olarak tahtasını, hacmini, grafiklerini vesairesini, işte kaldıraç oranlarını vesaireleri, bunları incelemen lazım sürekli olarak, sürekli olarak ve burada fırsat buldukça alsat yapman lazım. Dolayısıyla alsatta zararda olanlar için benim söyleyebileceğim şey şu değerli dostlarım. Yani çok fazla alsat işine girmeyin. Eğer bu işe giriyorsanız da çok ciddi bir vakit ayırmanız gerekiyor. Bunu unutmayın. Ekran başında kalmanız lazım. Ki bence şu an için piyasada böyle bir şeye çok gerek yok arkadaşlar. Yani dolayısıyla bu videonun özeti olarak size şunu söyleyebilirim arkadaşlar. %20, %30, %40 zararlar gayet rahat bir şekilde, benim tahminimi söylüyorum, 2-3 ay içerisinde telafi edilir arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değil. 2-3 ay içerisinde güzel bir kâra geçer. Yüzde işte 60, 70, 80 üzerinde zararda olanlar, özellikle mesela son yükselişlerde hala zarardasın. Epeydir coin'i tutuyorsun. Yani burada demek ki senin coin'in biraz yavaş kalıyor. Yavaş kalıyor. %70, %80 zarardan bahsediyorum. Bak %20, %30 zarar normal. Coin'in yavaş kalıyor. Burada fırsat oluşturabilecek, piyasada hype yapabilecek coin'lere yönelmek daha mantıklı olabilir. Videoyu izlediyseniz çok teşekkür ederim değerli dostlarım. Beğenip yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın, hoşça kalın.